Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün ben ders çalışıyorum ama gördüğünüz gibi süslenmiş halde, püslenmiş halde odamda sakin sakin oturuyorum. Yani arkadaşlar, kusura bakmayın. Benim yani hiç halim değil yani. Ders çalışırken siz de beni çekiyorsunuz. Yani o kadar saçma bir panik sorularla karşı karşıyayım ki. Yani bileziklerime bakar mısınız arkadaşlar? Ne, her gün bu bileziklerin içinde üzdüm. Gerçekten ben ne yapıyorum ya? Ödevlerimi çalışıyordum arkadaşlar. Siz de beni çektiğinize göre teşekkür ederim. Arkadaşlar, İngiliz dili bilen var mı yoksa yok mu? Eğer bu kitapçıda yazılanları bilen varsa YouTube sayfamıza abone olsun. Arkadaşlar, kim İngilizceyi biliyorsa aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Benim ablam o birisi odada. O da süslenip püsleniyor. Gerçekten ben süslendim, püslendim. Odamda sakin sakin oturuyorum arkadaşlar. Ya ama ablam o kadar deli gibi yani, çıldırıyor ablam. Benim yeni de modelim var arkadaşlar. Kusura bakmayın da rengarenk giymeye karar verdim. Rujumla nasıl? Uf, arkadaşlar, ders çalışıyordum. Ama İngilizce bilen var mı yoksa yok mu? Eğer varsa yorumlara yazın. Bay bay.